Belediye Başkanı, Belediye İş Sendikamızın çok saygıdeğer Genel Başkan Yardımcısı, Genel Sekreteri ve Şube Başkanlarımız, İl Genel Meclis Üyelerimiz, Belediye Meclis Üyelerimiz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer ilçe başkanı, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çok saygıdeğer ilçe başkanı, çok değerli muhtarlarımız ve sevgili hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili emekçi kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün burada milletvekili arkadaşım Erdal Aksünger'le birlikte güzel bir nikaha tanıklık yapıyoruz ve şahitlik yapıyoruz. Bundan dolayı her ikimiz de son derece sevinçliyiz ve mutluyuz. Nikahta keramet vardır derler. Gerçekten keramet vardır. Ve bugün burada Belediye İş Sendikamızdan Güzelbahçe Belediye'mizin birlikte bir akdini hep birlikte burada şahitlik yapacağız ve tanıklık yapacağız. Bu akdin ömür boyu sonsuza kadar işçi arkadaşlarımızın ve emekçi arkadaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, yarın 1 Mayıs. 1 Mayıs işçi sınıfının birlik, mücadele, dayanışma günü. Bundan 126 yıl önce Amerika'da 8 saatlik iş günü için işçiler, emekçiler mücadele verdiler. Ve bu uğurda hayatlarını verdiler ve çıkan mücadele sonucunda 3 işçi arkadaşımız da idam sefasına gitti. Bugün sizlerin 8 saatlik iş günü için ve toplu sözleşmeleri için ve sendikal hak ve özgürlükler için hayatlarını veren tüm işçi önderlerini bir kez daha rahmetle ve saygıyla onları anıyor, mücadeleleri önünde saygıyla eğiliyoruz arkadaşlar. Unutmamalıyız ki bizler işçiyiz, emekçiyiz ve kentleri güzelleştiren, çöpünü toplayan, yollarını yapan, parklarını, bahçelerini yapan ve güzelleştiren insanlarız. Bunun karşılığında da emeğimizin ve alın terimizin de karşılığını almak istiyoruz. Benden önce konuşan Sayın Genel Sekreterimiz dedi ki Türkiye'deki sendikalaşma oranı %5. Yani şudur. Türkiye'de 12 Eylül 1980'de ülkenin nüfusu 40 milyon iken sendikalı işçi sayısı 2,5 milyondu. Bugün ülkenin nüfusu 75 milyon ama sendikalı işçi sayısı 600 bin civarındadır. 12 Eylül rejiminin Türkiye'de yarattığı sistem budur. Neoliberal ve küreselleşme diye adlandırdıkları bu yeni dünya düzeni dünyada örgütsüz bir işçi yaratmaktır arkadaşlar. Buna karşı hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Haklarımıza ve sendikamıza sahip çıkacağız ve bu mücadeleyi yükselteceğiz. Ben bu toplu sözleşmenin hem belediye sendikasına hem de Güzelbahçe Belediyesi'nin emekçilerine ve çalışanlarına hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Erdal Aksünger ve şahsım adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Sağ olun.